Merhabalar. Bugün süperpozisyon teoremi kullanarak D C devre analizi yapacağız. Şimdi gerilim kaynağını düz tel yapıyorum. Akım kaynağını açık tel yapıyorum. Sadece bir kaynak bırakıyorum. üç bileşenden oluşacak V sıfır. üç tane kaynağımız olduğu için V sıfır A artı V sıfır B artı V sıfır C. Biraz daha incelteyim. Tamam. Şimdi o zaman bakıyorum. iki amperlik kaynaktan şöyle bir akım çıkar. Buraya şöyle bir akım çıkar. Bir de şöyle bir akım çıkar değil mi? Bunlar gelir, gelir, gelir. Birleşir burada. Tekrar iki amperlik kaynağa girer. Yani baktığımız zaman bu altı ile şu dört ile iki seri burada bir altı oluşturur. Bu altı ile bu üç birbirine paralel. Yani şöyle bir durum var. altı, altı, üç. Ama burada V sıfır eksi ucundan giriyoruz. Yani bunu eksi olarak değerlendireceğiz. Tamam mı? Gerilimleri bulurken. Çünkü probu artı ucu burada, eksi ucu burada. Biz eksi uçtan alıyoruz. Bu bileşen için en azından. Yani bunu eksi bulacağız sonucunu. Buradan bir akım kaynağı bağlanmış. Ee, ne geliyor? iki amper gelmiyor mu buradan? Biz neyi biliyoruz? Paralel kollarda gerilimler eşit olmaz mı? Şöyle V A dersek olur. E, tamam, buradan iki amperlik akım geliyor. O zaman buradaki gerilimi nasıl eşit yapabiliriz? Mesela şuraya K gelse, K gelse, buraya da iki K gelse bunların gerilimleri eşit olmaz mı? altı K, altı K, altı K olur. Evet olur. O zaman şöyle diyebiliriz. iki eşittir dört K dersek K neye eşit olur buradan? sıfır virgül beşe eşit olur. Biz buradan iki K akım geçeceğini söyledik. O zaman iki K ne olur? bir amper olur. Demek ki bunun üzerinden bir amper geçiyormuş. Tamam. E, üç ohm çarpı bir amper bize bunun volt değerini vermeyecek mi? Verecek. Eşittir üç volt. Ama ne? Eksi üç volt. Neden? Dediğim gibi akım eksi uçtan giriyor. Probe ters bağlı gibi oluyor. Yani bulacağımız gerilim sonucu eksili olacak. O yüzden eksi üç volt diyoruz. Hangi bileşen? V sıfır A bileşeni. Buna eksi üç volt dedim. Tamam. İlk bileşeni hallettik. Siliyorum. Şimdi soruyu bir daha getiriyorum buraya. Şimdi daha demin ne yaptık? Şu kaynağı hallettik. O zaman bunu artık sileyim. Bunu açık devre yapayım. Şimdi de gerilim kaynağı için bulalım sonucu V sıfır B bileşeni. Şimdi yine aynı şey yapacağım. Akım yolunu çizeceğim. Akım buradan gidiyor. Artı uçtan çıktı. Buradan gidiyor. Geldi. Bu dört ile iki yine birbirine seri. altı ohm olacaklar. Yani toplandığında. Burada akım birleşiyor. Burada üçün üzerinden geliyor ve kaynağı tekrar gidiyor. Bu sefer artı üçten geliyor. Yani burada bulacağımız sonuç normal bulduğumuz sonuç olacak. Yönünü değiştirmeyeceğiz. E tamam, yapalım o zaman. Şu dört ile şu iki seridir. Şuraya bir tane altı ohm çiziyorum. altı burada paralel, altı burada paralel. İkisinden çıkan akımlar birleşiyor. üçün üzerine geliyor. Yani şöyle bir görüntü olmuyor.
Şunlar şurada birleşiyor. Burada da bir üç var. üç, altı, altı. Buradaki gerilim de yirmi volt. Şöyle değil mi yani? Şöyle bir şey oluyor. Buradan bağlan. İşte geliyor buraya. Tamam. Heh. Şimdi volt gerilim kaynağımız var. Dirençlerimiz var. E o zaman V bölü R'den bir akımı bulalım biz. R eşi nasıl buluruz? Bu altı ile. Kırmızı kalem. Şu altı ile. Şu altı birbirine paralel değil. Paralel. Paralelde ne yapıyorduk? Çarpımları bölü toplam yapıyorduk. altı bölü altı. altı çarpı altı bölü on ikiden cevap ne çıkar? üç çıkar. Yani burası şöyle üç ohmmuş. Yazamadım. üç ohm burası. Tamam. Burada bir üç ohm var. Burada bir üç ohm var. Onu yazayım. E o zaman ne olur? Bunlar seri birbirine. Seride ne oluyor? Topluyorduk birbiriyle. üç burada, üç burada var. Bunları topladığımız zaman altı ohm elde ederiz. Demek ki R eşimiz altı ohmmuş. E V'miz kaçtı? yirmi volttu. E bunları birbirine bölersek akımı buluruz. Bu da on bölü üç yapar. Volt. Tamam. Yer, e, akımı bulduk. Volt değil pardon. Akım amper. Tamam. on bölü üç amperi bulduk. Peki. Bize bunun üzerindeki gerilim lazım. Gerilim neydi? V eşittir I çarpı R idi. Eşittir I çarpı R idi, değil mi? Tamam. E bakalım. Şimdi burada üç ohm var. Akım ne olacak? Akım geldi buradan. Akımın yarısı beş bölü üç buraya gelir. Buraya da beş bölü üç gelir. Dirençler eşit. Gerilimlerin aynı olmasını istiyoruz. Sonra bu beş bölü üçler birleşip tekrardan buraya on bölü üç olarak gelirler. on bölü üç amper. E on bölü üç amper geliyorsa akım on bölü üç ise direnç de üç ise buradaki gerilim değeri ne olur? üçler birbirini götürür çarpıldığında on volt kalır. Demek ki V sıfır B bileşenimiz de on voltmuş. Tamam. Tekrar temizliyorum şurayı. Tamam. Hatta şunu da sileyim. Tekrar soruyu alıyorum. Tekrar koyuyorum. Şimdi geldik son parçaya. Neyi yapmıştık? Bu iki amperli yaptık. yirmi voltluk kaynağı yaptık. Şimdi sıra bir amperlikte. O zaman bunları çıkartıyorum. Üst telimi yapıyorum buraya. Evet. Şimdi geldik. Bak akım buradan çıktı buraya gitti. Buradan çıktı buraya gitti. Tamam, bu dursun burada. Şimdi buradan ikiye ayrılıyor. Bir altı ohm'a gidiyor, bir üç ohm'a gidiyor. O zaman burada neyi gördük? Biz şu dört ohm'la iki ohm paralel değil mi? Aynı anda çıktılar. Tamam, onu gördük. Bir çizelim o zaman. Şöyle güzelce. Şöyle bir amperi çizdim. Buradan çıktı. Geldi buraya. Burada dört ohm'u sadece ya da şöyle yapayım. Şurada bir direncimiz var. Bu dört ohm. Tamam. Burada peki ne olacak? Burada iki kola ayrılıyor. Bir üçe ayrılıyor. Bir altıya ayrılıyor. Şuraya iki ohm'u çizmeyi unuttum tabii. Onu da bir çizersem daha iyi olacak. Şöyle tekrar çizeyim. Şöyle şuradan dört ohm burada. Buradan geldi. iki ohm var.
iki ohm burada. Heh. Şimdi buradan iki kola ayrılıyor iki ohm'dan sonra. üç ile altıya ayrılıyor. E o zaman paralelleri çizelim. Burada da bir paralel var çünkü. Tamam. Şöyle birleşsin bunlar. üç ohm burada. altı ohm da burada. Sonra bu buradan geliyor. Burada birleşiyor. Buradan geliyor. Burada birleşiyor. Buradan geliyor. Tekrar kaynağa giriyor. O zaman şöyle de bir şey çizebiliriz. Bu böyle olsa. Ee, bunu da böyle götürüyor. Değil mi? Böyle olacak. Bakayım. Evet. Böyle olması lazım. Aynen. Tamam. Ee, şimdi o zaman şu, şuradan bir amper geliyor. Bu iki kola giden ilk başta akımları bir bulalım. Buraya ne gidecek? Buraya ne gidecek? Nasıl bulabiliriz? Sadece iki direnç haline getirirsek bu iki kolun bu iki kola giden akımı daha kolay buluruz. Bu altı ile buradaki üç paralel değil mi? Paralel. Ne dedik? Çarpımları bölü toplamları. Yani iki ohm. Şu iki arkadaşın birleşiminden şöyle bir iki ohm geliyor. iki. Bu renk hoş olmadı. Kırmızıyla devam edelim. iki ohm geldi. Tamam. E bu iki ohmla da bu iki ohm seri değil mi? Seri. O zaman burayı şöyle yapamaz mı? Silerim bunu. Bunu da silerim. Bunu da silerim. Buradan şöyle bir dört ohm çizemez mi? iki ohmla iki ohm seriydi. iki artı ikiden dört ohm geldi buraya. Neymiş? Bu kollar eşitmiş aslında dirençleri. E o zaman akımlar da eşit olur. Buraya sıfır virgül beş amper. Buraya da sıfır virgül beş amper gelmez mi? Gelir. Tamam. Bize ne lazımdı? üç ohmun üzerindeki akım, e, gerilim lazımdı. Tamam. Buradan sıfır virgül beşin gittiğini biliyoruz. Buradan da sıfır virgül beşin gittiğini biliyoruz. Ben bir eski halini getireyim o zaman devrenin. Tekrardan bulduk ne olduğunu sonuçta. sıfır virgül beşe sıfır virgül beş bulduk. Tamam. Şimdi eski halini getiriyorum. Heh. Buradan sıfır virgül beş geliyor o zaman. E buraya nasıl ayrılacak? Burada altı ohm var. Burada üç ohm var. Biz ne dedik? Gerilimler eşit olacak dedik. E gerilimler eşit olacaksa buraya bir K gelirse, buraya iki K gelirse burada altı K olur. Burada da altı K olur. Değil mi? O zaman buraya iki K gelecek. Yani sıfır virgül beş amper eşittir iki K ise, pardon üç K ise iki K artı bir K. E, K ne olur o zaman? sıfır virgül beş bölü üç olur. iki K ne olur? bir bölü üç olur. Demek ki buradan geçen akımın değeri, yani üç ohm üzerinden geçen akımın değeri bir bölü üç ampermiş. E, gerilimi nasıl bulacağız? V eşittir I çarpı R'den bulacağız tabii ki de. Ne olacak? Burası bir bölü üç olacak. R'miz üç olacak. O zaman gerilim ne olacak? bir volt olacak. E tamam, bunu da bulduk. Burası da bir volt. Bunları topladığımız zaman da süperpozisyondaki istenen gerilim değerini buluruz. on artı bir eksi üçten cevap sekiz volt olarak bulunur. Evet, kısaca ne yaptık? Aldık. Tek tek kaynakları ya düz tel ya da açık devre yaptık. Kaynağın türüne göre her seferinde bir kaynak bıraktık. Her seferinde polaritelere dikkat ederek, ederek gerilimlerimizi bulduk. Bulduğumuz sonuçları da topladığımız zaman süperpozisyonda istenen sonucu bulmuş olduk. Ee, önceki, önceki süperpozisyon sorusuna nazaran biraz daha uzun ve karışık bir soru devrenin şeklinden de dolayı. Başka çözüm yöntemleri de var. Ama daha uzun süreceği için ben bunu tercih ettim. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Herkese başarılar.